Sesini değiştirebiliyorum nasılsa. Marmaris'ten Datça'ya. Yandım ben Hatça'ya. Evet, yolculuk nereye? İstikamet Marmaris. Burası nere? Marmaris. Nüfusumuz 5'tir. Yeter. Fazlası bir şey yok. Yememde sakınca var mı? Evet, neredeyiz? Bakın. Vallahi gönül rahatlığıyla yiyelim anda. O kadar deyin ki, o kadar zırlayın ki, vallahi öyle bir güzel ki köfteleri harika. Harika harika, köfteci Yusuf'tayız.
Çaktırma, geliyor.
Geliyor.
<laughs> Gül gül.
Gülürüm.
<laughs> İşte böyle havalarda zaten. <laughs> Geldi.
Evet, bunlar da artık fenomen olacak bu eşekler. Eşekler, eşekler, Allah'ın seversen. Hele Allah'ın seversen. Vay eşekler, eşekler. Bak millet şey oldu, video çekiyor. Buğulenen camlara şöyle bir gert çizak. Hoppik. Hoppik. Ne? C. Ne demek? Cımbır. Ola! Mamayı fark etti. Kaçırıp yiyecek mi sen ulan? Ve dolar. Dolar. Huhu. Dolaş. Dolaş.
Huysuz, çok yoruldum. Ayrıca da çok acıktım.
İşte sen böylesin uzun. Hem yorul hem de acık. Bak yavere, o hiç şikayet ediyor mu? Çakı gibi dimdik.
Ama huysuz.
Yeter! Bize yük oluyorsun uzun. Buna bir çözüm gerekiyor.
Huysuzcum, yoksa gitmemi mi istiyorsun? Huysuz.
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz.
Lakin unuttuğunuz bir şey var. Saat kırıldı diye zaman durmaz. Kimsenin yokluğu da bizi bozmaz. Vefa bilmeyene ayıracak zamanım, kıymet bilmeyene verilecek selamım yok. Gözümde küçülmüş insanlarla büyük hesaplarım olamaz benim.
Vay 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 vay, mandalinalarımız da olmuş. Ne güzel. Ama çok geç yetişiyor şimdi, çok sert, taş gibi, taş gibi, taş taş bak taş. Evet. Bugünkü bahçe keyfimiz gene, bugünkü kahve fincanlarımız da böyle. Karşımızda çiçekler, önümüzde kahveler. Keyfimize diyecek yok. Elimizde sigara. Bakın burası Erzurum değil, burası Marmaris. Kızılcık oldu burada, kızılcık. Kızılcık dibine de tökülmüş. Tökülmüş dibine Cumhurcuğum.
Evet, bu kepçeyle iki tuz döktüm. Yeterli. Çok tuz olmasına gerek yok. Bu kadar. Şimdi birazdan dolduracağım. Hadi bakalım, izlemeye devam edin.
Evet, şu şekilde arkadaşlar dolduruyoruz şöyle. Şu telefonu ocağın üstüne doğru getirsin.
Ulan nereye bakıyorsun? Gel. Poşet çıkır poşet. Poşet. Ha bunları koyayım içeri böyle buraya. Hoppa. Hoppa gel. Ha, tut tut. Gel. Gel. Gel.
Bir kahvaltısı bile, bir kahvaltısı bile yok. Neydim? Kendi kendimi yiyirem, işte işte yiyirem. Yiyirem de yiyirem. Ne pişireceksen peki, ne yiyeceğim? Uşak, ne yiyeceğim? Ne?
Topla ben lobiya da toplayacağım.
Allah'ın seversen. Bir, iki, üç tane. Ulan nerede yapıyorsunuz böyle? <laughs> Çıkın lan şuradan. Abdest aldırmayacaklar bir yerde ya. Çıkın hadi. He, hiç gerilmeyin. Sus atar, sus atarım size. Kalkın hadi. Çirkinler. Kitabın adı var, meyhanenin tadı, karanlık geceleri. Oo, oo, şimdi çeyrek gelmiş tuvalete. Çeyrek. Çeyrek. Kalk lan. Kalk kız. Hadi. Tuvalette yatır. Evet, çeyreğin son durumu. Boylu boyunca uzamış tavşan gibi. Çeyrek. Kızım. Aşkım. Burası çok mu serin? Çok mu güzel tuvalet? Serin serin yatırsan burada. Vay vay vay. Kalk Çeyrek kalk. Çeyrek. Uci. Kuzum. Kalk hadi uyan. Hadi.
Sinirlenme canım, kalk. Tuvalette yatılır mı ya? Bu nasıl yatış ya? Bu nasıl? <laughs> Ay ya. Oo. Lan kurt gibi kıvrılma, kalk. Hadi dışarı. Hadi. Abo! Ben ve uşaklarım. Nereye gidiyor acaba bakalım, nereye gidiyor? Çocuklarım, yolunuzu şaşırtmayın. Gelin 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 peşimden. Aferin size, aferin, aferin. <laughs> Yakalayacak şimdi, yakalayacak dolar. Dolar. Doliş. Ördekleri yakalama sakın. Ördekleri yakalama Doliş. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Nasılsınız? Ya hayır ya, istemiyorum ya. Masaya çıkmayın. Masada ne var? Masada yeni yemek var, yemek.
Ulan beni korkuttun var ya. Takır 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 takır. Sakın. Hayır. Hayır boncuklara gitmek yok. Hayır. Ha. Boncukçuzade.
Vay! O neredesin sen burada? O tuvaletten çık. Hadi. Hadi bakın. Hadi bakalım gel. Gel. Oo, wow.